Kızımın evinin kapısında durmuştum. Ellerimde banka belgeleri, içimde yıllarca biriktirdiğim hayal kırıklığı. Elif'in sesinde öfke titriyordu. "Git buradan baba, yoksa polisi ararım." Gözlerindeki soğukluk, yabancı birinin bakışları gibiydi. Gülümsedim, arkamı döndüm ve cep telefonumdan gayrimenkul danışmanımın numarasını aradım. Madem evlerini kaybetmek istiyorlardı, ben de bu konuda yardımcı olacaktım. Serkan'ın yüzü kıpkırmızı olmuştu. Elindeki kredi raporunu masaya vurdu, kahvesi kağıtların üzerine döküldü. Cebimden çıkardığım banka ekstreleri masanın üzerine yayıldı. "Bunları nereden buldun?" diye bağırdı. Sesi çatlıyordu. Sakin bir ses tonuyla konuştum. Banka yanlışlıkla beni aradı. Elif'in adresine kayıtlı bir gecikmiş ödeme bildirimi varmış. Parmağımla ekstreleri gösterdim. 87 bin lira Serkan. Kumar borçları için kızımın evini ipotek göstermişsin. Serkan yaklaştı, parfümünün altında ter kokusu vardı. Bu seni ilgilendirmez ihtiyar. Beni ilgilendirmez mi? Kağıtları masaya yaydım. Kızım kumar yüzünden evini kaybetmek üzere ve bu beni ilgilendirmez mi? Serkan pahalı saatini düzeltti, belgeleri kenara itti. Kendi işlerime karışma Mehmet. Ben hallederim. Halledersin öyle mi? Yere düşen kağıtları topladım. Bu krediler Elif'in evine bağlı. Güvende olduğunu sandığı eve. Serkan'ın sesi titredi, o biliyor. Gerçekten mi? İkinci ipoteği biliyor mu? Konut kredisini? Bireysel emekliliğine karşı aldığın borcu. Serkan arkasını döndü. Hallediyorum işte. Telefonumdan son kredi başvurusunun ekran görüntüsünü gösterdim. Bu da 50 bin liralık yeni bir başvuru. Yine aynı eve karşı. Yüzünde korku belirdi. Anlamıyorsun. Bir sistemim vardı. İşe yarıyordu. Sistemin kızımın evine mal olmak üzere. Serkan güldü ama sesi boştu. O benim karım Mehmet. 3 yıldır evliyiz. Artık bunu kabullen. Telefonu cebime koydum. Ben o evin teminatını oluşturdum. 30 yıl fazla mesai yaptım. Tatillerden, yeni kıyafetlerden, her şeyden vazgeçtim. Sen de kumar oynayarak her şeyi mahvediyorsun. O gün eve döndüğümde planımı yapmaya başladım. Elif'le konuşmam gerekiyordu. Akşam 6'dan önce eve gelmezdi Serkan. Yeterince zamanım vardı. Elif kapıyı açtığımda telefonda konuşuyordu. Anne sonra ararım, babam geldi. Telefonu kapattı, dikkatli bir gülümsemeyle baktı. Bu beklenmedik bir ziyaret. İçeri girdim. Serkan'ın pahalı oyun konsolu köşeyi kaplıyordu. Konuşmamız gerek Elif.
Mutfağa geçtik. Tost makinesinin arkasına sıkıştırılmış fatura yığınını fark ettim. Kumar borçlarını öğrendim dedim. Kahve kaşığı tezgaha düştü. Ne kumar borcu? Belgeleri mutfak tezgahına yaydım. 87 bin lira, belki daha fazla. Serkan evinizi teminat göstermiş. Elif'in yüzü önce beyaz, sonra pembe, sonra kırmızı oldu. Bu imkansız. Kağıtları kenara itti. Serkan asla böyle bir şey yapmaz. Evimizi riske atmaz. Elif, belgelere bak. Bunlar sahte, diye bağırdı. Sen uydurdun bunları. Serkan'ı sevmiyorsun, hiç sevmedin. Bizi ayırmak istiyorsun. Kulaklarını kapattı. Dur artık. Serkan beni seviyor, bana zarar vermez. Yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyorum kızım. Bana öyle deme. Telefona uzandı. Hemen git buradan. Git yoksa polisi arayıp seni taciz ettiğini söylerim. İçimde soğuk bir his belirdi. Gülümsedim. Elif şaşkınlıkla baktı. Öfke ya da yalvarma bekliyordu. Belgelerimi topladım. Her birini özenle cebime yerleştirdim. Polisi arayacaksın dedim sessizce. Evini kurtarmaya çalışan babanı şikayet edeceksin. Sağ gösteren el eğer bu hikayeyi beğeniyorsanız, sonrakileri kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Evden çıktım, arabama yürüdüm. Elif pencereden izliyordu. O büyük pencerede küçücük görünüyordu. Serkan'ın pahalı eşyalarıyla çevrili. Eskiden bana her şeyi anlatan küçük kızım, artık bana güvenmeyi reddediyordu. Eve döndüğümde bir sonraki adımımı planladım. Avukat Kemal'i arayacaktım. Belgelerin yasal ağırlığını, müşterek imza sahibinin haklarını anlayan biriyle konuşmam gerekiyordu. Evimde tek başıma oturdum. Elif'in 7. sınıfta yaptığı ahşap tabak kapının yanındaki masada duruyordu. Kahve makinem çalışmaya başladı. Mutfak penceresinden küçük bahçeme baktım. Şubat ayında İstanbul'da narenciye ağaçları meyve doluydu. Muhtemelen tek başıma yiyecektim. 1994 yılını hatırladım. Elif 7 yaşındaydı. Baba neden hep gece çalışıyorsun? Diye sorardı. İkinci bir iş bulmuştum, beton fabrikasında çalışıyordum. Belim ağrıyana, ellerim çatlayıncaya kadar. Mühendislik bürosunda 12 saat, sonra 6 saat daha beton dökmek. Günde 18 saat, sadece ev taksitini zamanında ödeyebilmek için. Neden fazla ödüyorsun baba? Diye sormuştu Elif bir gün. Kucağımda otururken ödeme makbuzunu dolduruyordum. Her ay gereğinden 500 lira fazla. Çünkü banka her ay faiz alıyor kızım. Ana paraya fazla ödersek, sonra tasarruf ederiz. Elif ciddi ciddi başını sallamıştı. Yani ev daha çabuk bizim olacak. Aynen öyle tatlım.
Şimdi bu anı acı bir tatla hatırlıyordum. Tasarruf etmiştim, hesaplamıştım, her fazla ödemeyi düşünmüştüm. Elif'in geleceğini güvenceye alıyorum sanmıştım. Mülkiyetin değerini öğretiyorum sanmıştım. Şimdi avukatımı aradım. Kemal, seninle görüşmem lazım. Müşterek imza attığım bir gayrimenkul meselesi var. Ertesi gün buluştuk. Dosyalarımı çıkardım. 2021'deki mortgage başvurusu, kredi raporları, gelir belgeleri, banka ekstreleri. Ve aradığım belge, orijinal kredi başvurusu. İkimizin de imzası altta duruyordu. Müşterek borçlu olarak tam sorumluluk bölümü gözüme çarptı. 2021 Mart'ını hatırladım. Elif ve Serkan, banka müdürüyle karşı karşıya oturuyorlardı. Serkan'ın iş geçmişi düzensizdi. Kredi skoru 620'lerdeydi. Elif'in diş hekimi asistanı maaşı düzenliydi ama mütevazıydı. Birlikte ancak 400 bin liraya kadar kredi alabiliyorlardı ama Elif'in istediği ev 680 bin liraydı. Kefil gerekecek demişti banka müdürü. Yüksek kredi skoruna ve düzenli gelire sahip biri. Ben tereddüt etmiştim. 40 yıllık istikrarlı iş hayatım, 800'ün üzerinde kredi skorum vardı. Ama Elif yalvaran gözlerle bakmıştı. Lütfen baba, hiç taksit kaçırmayacağız, söz veriyorum. Avukat Kemal belgeleri inceledi. Mehmet Bey, müşterek imza sahibi olarak yasal haklarınız var. Sadece kefil değilsiniz. Mülkün yasal ortağısınız. İcra takibi başlatabilirsiniz. Hatta satış için mahkemeye başvurabilirsiniz. Satış mı? Evet, cebri satış. Mahkeme kararıyla mülk satılır, gelir hak sahiplerine paylaştırılır. Pazartesi sabahı adliyeye gittik. Dilekçemizi verdik. Dosya numarası 2025-187. İlk duruşma 15 Mart, saat 9.00. C salonu dedi görevli. Mühür sesi kesin ve netliydi. Artık geri dönüş yoktu. Perşembe öğleden sonra telefonum çalmaya başladı. Elif arıyordu. Açmadım, sesli mesaj bıraktı. Baba lütfen ara beni. Bugün bazı evraklar geldi. Ne olduğunu anlamıyorum. Lütfen ara. Serkan'ın mesajı bir saat sonra geldi. Ne oyunu bu ihtiyar? Bizi korkutacağını mı sanıyorsun? Bu aile meselesi, mahkeme meselesi değil. Üçüncü mesaj yine Elif'tendi. Ağlıyordu. Baba yalvarıyorum. Serkan evimizi almaya çalıştığını söylüyor. Bu doğru olamaz. Lütfen ara. Tüm mesajları sildim. Cuma sabahı mesaj yağmuru başladı. Serkan, bu dava saçmalık. Hiçbir hakim aileye karşı seni haklı bulmaz. Elif, baba, kavga ettik biliyorum ama bu çok ileri. Halledebiliriz. Seni seviyorum ama Serkan'ı da seviyorum. Beni seçim yapmaya zorlama.
Cumartesi yeni mesajlar geldi. Pazar akşamı Elif'ten farklı bir sesli mesaj. Baba, Serkan avukatla konuştu. Bu cebri satış olayının blöf olduğunu, sadece ilgi istediğini söylüyor. Bu yüzden cevap vermeyeceğiz. Aklını başına toplayana kadar bu yasal sirki görmezden geleceğiz. Avukatım Kemal'i aradım. Savunma yapmayacaklar. Mükemmel. Tam istediğimiz bu. Gıyabi karar alırız. 2 hafta sonra hiç savunma yapılmamıştı. Kemal aradı, başvurduk. Nakit alıcı bulundu. 850 bin liraya anlaştık. 30 günde teslim. Ne zaman taşınmaları gerek? 28 Mart'ta kapanış var. 25 Mart'a kadar boşaltmaları lazım. Takvimime işaretledim. İçimde bir şey yerleşti. Tam bir tatmin değil ama karmaşık projelerin zamanında tamamlandığını görmenin verdiği sakinlik. 28 Mart Perşembe sabahı, iyi takım elbisemi giydim. Kapanış için hazırlandım. Steril bir konferans odasında gerçekleşti her şey. Davacı Mehmet Bey'e ödenecek tutar 157 bin lira dedi banka avukatı. Öğleye doğru telefonum banka onayıyla titredi. Emekliliğimden beri görmediğim kadar büyük bir meblağ hesabıma yatmıştı. Hafta sonu golf sahası yakınındaki siteleri gezdim. Sahiplerimizin çoğu emekli mühendis, öğretmen, orta kademe yönetici dedi satış danışmanı. Düzenli biriktirmiş, emekliliğini planlamış insanlar. Köşe daireye teklif verdim. Elif ve Serkan Ankara'da yeni bir başlangıç yapıyorlardı. Hasar görmüş kredileri ve pahalı derslerle. Aileye saygısızlık etmenin, yasal yükümlülükleri görmezden gelmenin sonuçlarını öğrenmişlerdi. Perşembe öğleden sonra yeni dairemin golf sahasına bakan penceresinden dışarı baktım. Yakında oradaki emeklilere katılacaktım. Aile yükümlülüklerinden kaçan biri olarak değil, yasal haklarını başarıyla savunan biri olarak. Adalet yerini bulmuştu. Dersler öğrenilmişti. Ve uygun yasal kanallar aracılığıyla sistematik olarak uygulanan ilkelerle finanse edilen yeni bir hayat kurabilirdim. Temel sağlamdı. İnşaat ne zaman hazır olursam başlayabilirdi. Beyaz Kalın onay işareti hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki hikayeleri kaçırmayın.